Merhaba. Bugünkü makinemiz bir adet Zenweld. Şöyle göstereyim. Ultimate model. Zenweld makine. Daha şöyle ön tarafını da göstereyim. Evet, makine çalışmıyormuş. Ben de bilmiyorum. Fişini bir takalım. Herhangi bir hareket var mı yok mu? Bir görelim. Yok. Evet. Hiçbir şekilde bir hareket yok. Tamamen ölü vaziyette yani. <clears throat> Şimdi şebekeden en ufak bir şey çekmiyor. Voltaj çekmiyor. Şurası üzerine demir düşmüş. Burayı açmışlar, bakmışlar. Burada bir bağlantıyla ilgili problem yok dediler. Tekrar sarmışlar. Evet. Yine bakın düğmesi. Burayı açmışlar. Düz bağlamışlar herhalde. Yine çalışmamış. Bana geldi. Şimdi ben şöyle düğmeye kadar olan kabloyu bir kontrol edeyim. Bazen böyle çok basit şeyler de çıkabiliyor. Uğraşmamızı gerektirmeyen yani. Evet. Şimdi süreklilik modunda şu kabloları test edeceğim. Evet, bu kablomuz sağlam. Diğer kabloya bakıyoruz.
Aa. Evet, bu kablomuz sağlam değil. Yani bu kablomuzdan buraya şey geçmiyor. Voltaj geçmiyor yani. Evet, şimdi bunu problem şurada da olabilir. Hiç bilmiyorum. Kırmızı kablomuz. Şurada kablonun bağlantısından ileride bir yere probumun ucunu sokuyorum. Bakın bu bağlantıda bir problem yok. Bakın şuradaki bağlantıda herhangi bir problem yok. Fakat kablomuzun buradan diğer ucuna ne olmuyor? Gitmiyor. Şöyle yapalım bir de. Bazen diplerinde kopmalar olabiliyor. Şöyle yapalım. Kırmızı kablomuzu şöyle tutuyorum, çekiyorum. Evet, gayet sağlam. Mavi kablomuz da zaten sağlamdı. Onda bir şey yok. Bazen kablo sanki geri geri geliyor. Şurayı açacağım ben. Şurayı. Burası zaten daha önceden de açılmıştı. Evet, nayloncuların kullandığı bantlar bunlar. Bunlar bayağı sağlam, bakın görüyorsunuz. Açılmıyor. Mecburen keseceğim bıçakla. Evet. Mavi kablo bir darbe almış. Bakın. Evet. Şöyle yapalım. Aynı testi buradan yapalım. Yine kırmızı kabloya probun bir ucunu takıyorum. Şöyle dursun.
Evet, buraya kadar geliyor. Evet, bu buraya kadar geliyor. Yani burada bir problem yok. Büyük ihtimal problem şu fiş kısmında. Bakın. Şuradan itibaren uç tarafına doğru gidelim. Evet, bakın. Burada bir temas problemi var. Şuraya bakalım. Bakın bir tanesi geliyor. Mavi olan geliyor ama kırmızı olan oraya gitmiyor. Evet. Olay şimdi netleşti arkadaşlar. Evet, bazen arızalar bu kadar basit olabiliyor. Şimdi ben şurayı şöyle keseyim. Evet, şöyle ayırdım. Yine de uca yakın bir yerden şey olmuş. Uçtan kopmuş yani. Şimdi kırmızı kabloyu şöyle tutuyorum bakın. Geri doğru çektiğimde bakın kablonun kendiliğinden geldiğini görüyorsunuz bakın. Tam ucundan kablo kopmuş. Mavi kablo hala sağlam. Sarı kablo da sağlam. Ama artık bu ucu biz ne yapalım? Artık keselim. Şu hasarlı yerden. Evet, bu artık ne olacak? Çöp. Evet arkadaşlar, demek ki arızayı her zaman makinenin içinde bulamıyoruz. Bazen de bu şekilde dışında olabiliyor. Şimdi buna ben bir tane fiş takacağım. Sonra makinemizi çalıştıracağım. Evet. Bu kadar kolay. Aslında çok yaklaşmışlar arızayı bulmaya ama işte o an demek ki fark edilmemiş. En çok buradan kırılır arkadaşlar. Kablomuz en çok buradan kırılır. Yani şu dipten kırılır. Çok böyle şey olduğu için. İşte bazen de böyle uç kısımdaki fiş kısmından da kırılabiliyor. Evet, şimdi ben buna bir tane fiş getireyim. Takalım. Sonra çalıştıralım.
Evet, yani buradaki bağladığınız kelepçe siz ne kadar asılırsanız asılın kabloyu ne yapmayacak? İçerideki kabloları asılmayacak yani. O noktada Kelepçeyi ne yapmış olduk? Bir tedbir almış olduk yani. Evet. Herhalde tamamdır. Artık fişimizi takalım. Evet. Makine çalıştı. Ama şehir şebekesine mi takmamız gerekiyor? Büyük ihtimal öyle. 300. Evet, şehir şebekesine takalım. Evet. Evet, fanda problemli. Fanını da değiştireyim. Fanı problemli. Fanı problemli.